Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, avokado kolye yapacağız. Şöyle e, ben daha önce yapmıştım. Şöyle. Şimdi e, kullanacağım malzemeler beyaz boncuk, yeşil boncuk ve kahverengi boncuk kullandım. Ee, başlamadan önce de şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, bildirim zilinizi açmayı ve beğen butonuna e, basıp başka insanların da e, haberdar olması için videomu beğenmenizi rica ediyorum. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle Öncelikle dört tane yeşil boncuk alıyorum. dört tane boncuk aldım şu şekilde. İlk boncuktan tekrar geçiriyorum. İlk yeşil boncuktan ipi tekrar geçirip şöyle bir halka oluşturuyorum. Şimdi ipimi e, şu yandaki yeşil boncuktan geçiriyorum. İpi aşağıya. Şimdi bir yeşil, bir tane kahverengi boncuk alıyorum ve bir tane daha yeşil boncuk alıyorum. Toplamda üç tane boncuk ve en son hali şu şekilde. Ben şöyle yandaki boncuktan yukarı çıkıyorum. Şöyle oldu. Ve en üstteki boncuktan da geçiriyorum. Şu şekilde ipi çekiyorum. Şöyle oldu. Şimdi ipimi şu aşağı iki boncuktan geçiriyorum. En son hali bu şekilde. Şimdi üç tane yeşil boncuk alıyorum. Bu üç tane boncuğu şu iki yeşil ve bir tane şuradaki en baştaki yeşil, toplamda üç boncuktan geçiriyorum. Yukarı çıkıyorum.
Şimdi en tepedekinden geçireceğim. Ve bu şekilde avokadom bu şekilde oldu. Şimdi beyaz boncuk geçiriyorum. Beyaz boncuklarımı geçirdikten sonra dört tane yeşil boncuk alıyorum. Daha gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde dört tane boncuk aldım. Şu en baştaki boncuktan ipi tekrar geçiriyorum. Şu şekilde oldu. İpi şuradaki aşağıdaki boncuktan tekrar geçiriyorum. İpi aşağı çekiyorum yani. Yeşil, bir kahve, bir tane daha yeşil, üç tane boncuk aldım. Şu şekilde oldu. Şimdi ben bir tane boş bırakıyorum en alttakini ve üstteki boncuktan ipi geçiriyorum. Şu şekilde oldu. En üstteki yeşil boncuktan da ipi geçiriyorum. Ve şimdi tepeye çıkmış oluyorum. Şu şekilde oluyor. Bu ipi şimdi aşağı alıyorum. Şu iki boncuktan geçiriyorum. Son hal böyle. Üç tane yeşil boncuk alıyorum. Üç tane yeşil boncuk ipe geçirdim. Daha sonra yeşil boncuklardan geçiriyorum. Yukarı çıkacağım. Şöyle oldu. En üstteki yeşil boncuktan da geçiriyorum şimdi. Şu şekilde oldu.
İstediğimiz kadar avokado şekli yapıyoruz ve istediğimizde bitiriyoruz. Yaklaşık ben kırk beş santimlik bir kolye yapıyorum. Şimdi ben bunu devam ettireceğim ve size bitişini göstereceğim. Evet arkadaşlar, kolyemin son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yaklaşık beş tane ben bu şekilde avokadolar. Ee, şöyle arkasını da tamamladım. Bugünlük videom bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olursanız ve bildirim zilinizi açarsanız bir dahaki videolardan da haberdar olursunuz. Beğenip paylaşırsanız da büyümem için katkıda bulunmuş olursunuz. Geçmiş videolarımı da izleyebilirsiniz. Ee, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.